Burası boş mu?
Bunu senin zekana bırakıyorum.
Sen o kızsın değil mi?
Evet.
1000 kişilik okulda düşe düşe senin yanına düştüm.
Beğenmediysen kalk başka yere otur.
Sen kendi işine baksana, seninle konuşan yok.
Asıl sen kendi işine bak. Kalbin uzun zaman önce beynine kan pompalamaktan vazgeçti galiba. E tabi beyne kan gitmeyince de saçmalaman gayet normal.
Bak bak, küçük hanım neler de biliyor.
Bana baksana sen.
Ne var?
Demek buradasınız bücürler. Herkesin ortasında kavga mı ediyorsunuz siz? Hadi bakayım hadi. Kantine daha fazla döviz bırakmayacaksınız. Yürüyün, sınıflar temizlenecek.
Görürsün sen.
Asıl sen görürsün.
Esas siz görürsünüz. Yürüyün diyorum.
Hocam benim tuvalete gitmem lazım. Çok feci sıkıştım da.
Tutamaz mısın?
İmkansız öğretmenim. Ben şu tuvalet işini halledeyim, sonra arkadaşıma yardım ederim.
Yalancı gelmeyeceksin.
Bak ne diyor arkadaşın, gelmeyecek misin?
Ben yalan söylemem öğretmenim. Beni kendisiyle karıştırdı.
Erkek milleti değil misiniz? Hepiniz aynısınız. Hadi işe de gel. Sen de yürü kız. Mıy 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 mıy.
Merhaba Seval. Demek mesajımı aldın.
Evet aldım.
Ben de seni aradım aradım ulaşamayınca dedim ki herhalde vakti yok, işleri çok yoğun, mesaj atayım dedim.
Ne söyleyeceksen söyle de ben gideyim bir an önce. Fazla vaktim yok.
Olur mu canım öyle şey, o ne demek, kaç gündür görüşmüyoruz, hayatta bırakmam.
Bak. Buraya sana kendine başka bir oyuncak bulmanı söylemek için geldim. Şimdi bana son bir sözün varsa söyle. Çünkü bundan sonra ne yüzünü görmek ne de sesini duymak istiyorum.
Ya bir dakika bir dakika. Ne oyuncağı ne son sözü, neler oluyor ya?
Maalesef yalanlarınla gözünü boyayacak kendine başka bir kız bulman gerekiyor. Çünkü ben geç de olsa hakkındaki gerçekleri öğrendim.
Ne? Gerçeği öğrendin mi?
Al işte, olacağı buydu. İş adamı Ekrem Aykar olmadığımı da öğrendi.
Ne o? Şaşırdın mı? Hiç öğrenemem sanmıştın değil mi?
Ya tamam, belki yalan söyledim ama yani şöyle bir gerçek var ki ben sana olan hislerimde hiçbir zaman yalan söylemedim. Yani tüm kalbimle gerçeğim.
Söylediklerinde doğru olabilirsin ama içinde bulunduğun durumda bu hiçbir şey değiştirmez.
Vay be. Demek benim sana olan sevgim bu ilişkiyi kurtarmaya yetmiyor, öyle mi?
Söz konusu bile olamaz. Ben de her kadın gibi kendime ait bir yuvam olsun isterim.
E tabi. Villanın benim olmadığını da öğrenmiş.
Haklısın, haklısın.
İşte bu yüzden görüşmememiz en iyisi. Elveda Ekrem.
Bir dakika bir dakika, Ekrem mi?
Ha bu arada lütfen karının evli olduğunu bilmediğimi söyle.
Karıma mı?
Sen bilmiyorsun değil mi? Karın ofisime gelip senden uzak durmamı söyledi. Böylece evli olduğunu öğrendim.
Aa, ya şimdi bir dakika, senin benim hakkımda öğrendiğim dediğin gerçek bu mu? Yani ben evliyim.
Evet.
Yani ben iş adamı Ekrem Aykar'ım.
Evli iş adamı Ekrem Aykar.
Tamam tamam, evli iş adamı Ekrem Aykar, harika.
Eminim öyledir. Şimdi müsaadenle ben gidiyorum.
Ya tamam bir dakika. Yani harika derken ben lafın gelişi. Yanlış anlaşılma oldu.
Ekrem lütfen. Tam medenice anlaşıp ayrılıyorken tekrar oyun oynamaya başlama.
Ya tamam. Yani yalan söyledim belki. Tamam evliyim ama boşanmak üzereyim. Yani aslında benim karımla duygusal ilişkim biteli yıllar oluyor. Bak gerçekten tüm kalbimle söylüyorum. Ben sadece sana bağlıyım. Yani lütfen beni terk etme.
Evli olduğunu öğrendiğimde kalbimde o kadar derin bir yara açıldı ki artık kapanması mümkün değil. Hoşça kal.
Ya aslanım ya. Of aslanım ya. Ay ay.